Game Madness kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere çekiliş hakkında yeni açıklamalarda bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar çekilişi en geç cumartesi bitireceğiz. Arkadaşlar çekilişte tam otuz iki kişiyiz. Bu kişilerin isimlerini okuyalım hemen arkadaşlar. Öncelikle YouTube'dan çekilişe katılan arkadaş iki tane Muhammed Güvenilir ve Yusuf Doğan. Bu ikili arkadaşlar. Facebook'a gelelim. Goley bizim tayfa sayfası. Ali Osman Çakır, Halil İbrahim Bülbül, Pogba Goley, Demirhan Akça, Ali Rasim Kuş, Doğukan Kılıç, Dıyvala Muhammed, Tamer Esen, Emoş Culayter, Muhammed Furkan Yıldız, Yusuf Can, Muhammed Enes Baloğlu, Ahmet Usal, Hakan Demir, Yalnız Murat Berberler, Batuhan Çavdar, Erdoğan Şahin, Yusuf Kızıl, Kürşat Aş- Aşar, Ahmet Afacaner, Eren Kandemir, Süleyman Timur Kavalcı, Eray Solmaz, Markin Stenberham, Dursun Emin Deniz, Arda Polat ve Goley Forum Hoy Game sayfasındayız. Orhan Yavuz, Tayfun Şen, Mehmet Çanak Koç ve Mehmet Can Koç, pardon arkadaşlar, ve Furkan Sapulu. Evet arkadaşlar, Goley Forum Hoy Game ve Goley bizim tayfaya bekliyorum arkadaşlarımızı da. Buralar hep bizim gruplar. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızın isimlerini de okuduk. Şimdi bu arkadaşlar zaten çekilişteler artık. Şimdi ise arkadaşlar çekilişin nasıl gerçekleşeceği hakkında size bilgi vereyim. Arkadaşlar ön, ön eleme ile başlıyoruz yarın. Ve otuz iki kişiyle başlayacağız. Bu ön eleme turunda işte bu say, e, bu, ön, bu ön eleme turunu da bu sayfada çekeceğiz arkadaşlar. Bu sayfada çekeceğiz. Hatta bütün tur, turları burada çekeceğiz. Yani ön eleme, ikinci tur diye gideceğiz. Öncelikle yarın ön eleme için bu siteye girip otuz iki kişinin de adını buraya yazıp bu butona basacağız şuraya. Yani misal şöyle yapacağız arkadaşlar. A grubu. Ben şimdilik dört kişinin adını yazayım. Ahmet Afacaner. Bakalım. Ali Osman Çakır. Pogba Goley.
Ahmet Usal diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Ve otuz iki kişi olacak normalde burada ama ben şimdilik dördünü yazayım dedim. Çekiliş yap dedik arkadaşlar. Ve geldi. Ahmet Usal ve Ahmet Afacaner eşleşti arkadaşlar. Eğer yani böyle yarın o burada çıkan iki isim A grubunun e, yarışçıları. A grubunda mücadele edecek iki isim bu isim olacak. Yani örnek verdim bugünlük. Sonra hemen bu ikisinin ismini sileceğiz ve öbür kişileri çekilişe devam ettireceğiz arkadaşlar. Bu böyle olacak zaten. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız başka? Hmm. Sonra arkadaşlar o işte bu asıl talihliler ve yedek talihliler, misal bunlar A grubu oldu. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Ve on altı grup olacak böylece. Her grupta iki kişi, on altı tane grup. on altı gruptan her birer kişi çıkacak. Bu kişiler nasıl belirlenecek? Şöyle yapacağız. A grubundan çıkan iki isim Ahmet Afacaner ve Ahmet Usal. Ve arkadaşlar bu sefer burayı sıfırda bırakıp çekiliş yap diyeceğiz. Buradan kazanan Ahmet Afacaner oldu. A grubunun kazananı Ahmet Afacaner ve çeyrek finale yükseldi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu on altı gruptan ise çekilişe böyle yapacağız. Yani aynı olacak. İki kişiyi yazacağız. Mesela A grubuna, yani az önce anlattığım gibi arkadaşlar. Ondan sonra böyle böyle yani birer kişi çıkacak. on altı kişi olacağız. on altı kişiden ikinci tura geçeceğiz. Ön elemeyi yarın, ikinci turu perşembe günü çekeceğiz on altı kişiyle. Perşembe günü ise bu on altı kişiyi çekeceğiz. Ve çeyrek finalde sekiz grup olacak bu sefer. sekiz grup on altı kişi. Yine aynı şekil eşleşmeleri yine buradan yapacağız. Aynı şekilde böleceğiz ikişerli kişileri ve sekiz grup olacak bu sefer arkadaşlar. Bu seferkisinde ise yine aynı şekilde yapıp bu sekiz gruptan birer kişi çıkacak ve sekiz kişi çeyrek finale yükselecek bu sefer. Perşembe günü ikinci tur demiştik. sekiz kişi o perşembe gününden çıkıp cuma günü çeyrek finalde tekrar çekilişi bu sayfadan yine yapacağız. Cuma günü de ayrı video gelecek çeyrek finalin.
Sonra çeyrek finalde o sekiz kişi, yani dört grup olacak arkadaşlar bu sefer. dört gruptan bu grupların hepsinde ismi olacak. Yarınki çekilişte zaten hepsi belli olacak ön eleme olduğu için. Hepsinde tek tek not edeceğim buraya arkadaşlar. Sonra işte dediğim gibi e, alacağız o arkadaşları. sekiz kişi, sekiz kişi, evet, çeyrek finaldeki sekiz kişi dört grup olacağı için her gruptan birer kişi çıkacağı için dört kişi çıkacak. O dört kişi de yarı finalde olacak. Cumartesi ise yarı final ve finali beraber çekeceğiz. İkisini birden, daha fazla geciktirmeden ikisini birden çekeceğiz. Finalde artık son iki kişi kalacak arkadaşlar. Yarı finalde iki grup birer birer, yani dört kişi. Finali ise birer kişi kalacak. Bu birer kişi arasında şöyle bir çekiliş yapacağız. Yine şöyle deneyelim bu sefer, misal finale Pogba, Goley ve Ali Osman Çakır kaldı diyelim. Böyle basacağız ve çekilişi yap diyeceğiz. Çekilişi yap dedik. Ali Osman Çakır çıktı ve bir sıfır öne geçecek. Sonra yer değiştireceğiz. Ali Osman Çakır. Çünkü haksızlık olmasın. Pogba, Goley. Çekilişi yap diyeceğiz. Ama bu böyle oluyordu değil mi ya? Bir dakika. Desek. Hmm. O zaman biz de şöyle yaparız. Böyle denesek olacak mı? Evet, oluyormuş. Fark etmez öyle de zaten. Ve Pogba goley. bir bir oldu diyelim. Öbürünü Ali Osman mı almıştı? Evet. bir bir olacak durum. Sonra Pogba goley Ali Osman yok. Osman Kır. Basacağız ve yine Pogba goley aldı. iki bir öne geçecek ve böyle üç olan kazanacak arkadaşlar. üç olana çarı direkt vereceğim ama Facebook'u Facebook'tan vereceğim. Ama verirken açık olması lazım ki direkt verdiğim an şifreyi falan değiştirsin, sağlam olsun. Sonra başkası girer falan Facebook'una. Direkt verdiğim an M S N'i vereceğim ilk. Ondan sonra çarı vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cumartesi günü finalimiz var. Facebook'ta açık olun. Cumartesi günü saat kaçta olacağını yakında bildireceğim size finalinde. Yarın akşam yine bu saatlerde bir video bekleyin benden ön eleme turu ile ilgili. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olunuz. Bu sürpriz çekilişten dolayı abone olursanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.